Abi altı yüz altmış derseniz çalışırım. Abi gelir mi altı yüz altmış? Abi altı yüz altmış. Evet. altı yüz altmışı burada. Abi altı yüz altmışı geçen var mı? Abi altı yüz altmışı geçen var mı? Bedava. Çalan vermez. Abi altı yüz altmışa. Aydın abi. altı yüz yetmiş. yedi yüz elli. Abi yedi yüz elliye gidiyor. Abi yedi yüz elli liraya.
yüz desteği var.
Kaç oldu?
yedi yüz yetmiş oldu.
Ora mı yedi yüz yetmiş oldu?
yüz destek nereye geldi? Sana mı? yedi yüz yetmiş oldu.
yedi yüz yetmiş. Sen kaçtasın?
Ben durdurdular dayı.
yedi yüz elliye yedi yüz yetmiş.
Bitti, bitti.
Abi yedi yüz yetmiş liraya. Sat.
Yo,
Abi. Bilmiyorum abi, destekleri duyayım mı duymayayım mı?
Hayır, durdurdular beni.
Tamam, destekleri duyma diyor. Aydın abi elleme diyor.
Besleyici alsın dediler abi.
Abiler yedi yüz yetmiş liraya sat. Sat. Al oğlum. Yerini şikayet ettiler. Bilginiz olsun. O sıkıntıyla geldi. Kuşlar hep uçan kuşlar. Abi gök, benekli, kızıl, erkek. Abi haydi şimdi fiyat gelmesin, ben de sizi göreyim. Haydi.
Abi çeker misin?
Abi kuş hazır.
Maşallah.
İsteyen de uçurabilir. Evet. Ne geliyor?
Ver bana da bir tane. Yemin ederim kaçak fizik
Abi şu erkeğe bir bakın ya. Aşık olursunuz ya.
Masum.
Evet beş yüzü var. Abi beş yüzü var. Abi beyaz takkalıya bir bak abi. Kaşlı gözlü. Aradığınız abi kan burada aradığınız. Aradığınız kan burada abi. Bakın abi. Evet. Abi takım takım ne geliyor?
Beyazlara bin yüz verdim.
Evet beyazlara bin yüz geldi. Gökbenekli'ye beş yüz geldi. Beyazlar bin yüz liraya satıyor. Abi bin yüzü geçen var mı? bin iki yüze satıyor.
Bir buçuk.
Bir buçuğa satıyor. Abi bin beş yüz liraya cam gibi beyazlar abi. Al sabah uçur abi. Sesine soluna bak abi. Abi bin beş yüz liraya. Evet. iki bin iki yüz lira abi. Evet. Abi hepsine demiş, gök de var içinde. Üç kuş.
bin altı yüz elli beyazlar.
bin altı yüz elli lira beyaz takkallar abi. yüz geldi bin iki yüze, şey iki bin iki yüze, iki bin üç yüz oldu.
Beyazlar iki bin iki yüz.
Beyazlar sadece iki bin iki yüz.
Abi beyazlar sadece iki bin iki yüz.
Aydın abi iki yüz daha destek.
Aydın abiye iki yüz daha geldi. iki bin dört yüz oldu. iki bin beş yüz oldu üç kuş.
Zaten biz iki bin yedi yüzdeyiz abi.
Sen evet.
Yüz destek de burada.
iki bin yedi yüz ellideyiz.
Abi şu an iki bin yedi yüz elliye doğru söylüyor kardeşimiz. Abi şu an ikisi iki bin beş yüz lira.
Yok iki bin yedi yüz beş yüz elli bu verdi.
Tamam bir sen şimdi tamam sen şimdi iki bin iki yüz beyazlar, beş yüz elli de evet.
iki bin yedi yüz elli de kuşlar bizde. iki bin iki yüz onlar. beş yüz elli de geldi. iki bin yedi yüz elli.
Abi gök benekli erkek beş yüz elli, beyazlar iki bin iki yüz.
Başka kuş var mı?
Var abi, var abi.
Aynı kuş.
Aynı kuşların devamı abi.
Abi devamını da çıkarsana hepsini çıkar.
Abi bozarsın, filmi bozar.
Yapıyor abi. Ben kuşçu bırakıyorum ondan getirdim.
Beyler bakın gökbenekli kaç tane yapıyor?
on yedi on sekiz tane yapıyor. Yavru kes o da. Daha yeni kanadını koymuş.
Gökbenekli on yedi on sekiz tane yapıyor. Beyazlar hiç uçmamış.
Beyazlar benim kuşum abi.
Evet. Gökbenekli'ye altı yüz. Abi. Bana cevap ver. Başkasına cevap verme.
Üç bin
Bana cevap ver. Hiç kimseyi duyma.
Üç bin burada.
üç bin neye geldi?
Üçünü.
Üçüne. Abi başka? Sigara içmeyin içeride.
iki yüz lira desteği var.
Abi başka?
Onlar artık
Abi üçü üç bin.
Evet, üç bin de abi.
Abi üçü üç bin.
Abi olmaz, kurban olsun.
Ne olmuyor? Ne yapacağız?
Ya ben beyazları üçer üçer satıyordum mesela biliyorum.
Satma, burada satıyoruz.
Ya sana kurban olsun, önemli değil.
Burayı hale.
Gökbenek de on yedi on sekiz tane yapıyor. O S B'de uçuruyor.
Tamam. Tamam.
İsteyene sabahleyin atarım babalar, sıkıntı yok. Daha devamı da var kuşların. Kızıl erkek daha yavru kes abi.
Kaça satacağız abi, sen onu söyle.
Abi kızıl erkeği düzgün bir şey versinler, kurban olsun.
Düzgün bir şey dedin, senin kaç lira abi?
Abi en düşüğü en düşüğü iki bin, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz olsun abi ya.
Evet abi, buraya ihale, burada o gitmez abi.
Tamam abi sen ne diyorsun ona ver abi, sıkıntı yok.
Ben sana açık ve net söyleyeyim. Doğru mu abi?
Daha devamında var Salih abi, sen ne diyorsun?
Abi bak sen benim önümü kapatıyorsun. Olmaz dersen önümü kapatıyorsun.
Kapatmadım şu an, açtım senin önünü. Neye verirsin?
Koy abi devamını.
Sıkıntı yok. Sana bin yüzü var.
Evet. Abi neyin bin yüzü var? Abi zaten şu an bin yüz, bin yüz, üç bin üç yüz lira geliyor abi.
üç bin üç yüz elli. Ben bak ben bir takip üç bin üç yüz elli ben hepsini geçiyorum.
Bakın abi. Hepsini şimdi şu an Aydın abi geçiyor. Tane tane şu an hepsine geliyor.
İstenilen para altı bin altı yüz lira.
Yo yo şimdiki verilen fiyatı veriyorum.
Abi ben satacağım, ona ben bakmayacağım.
Ha.
O istediği kadar altı bin yedi bin desin.
Ben elli lirayla geçiyorum hepsini. Sen merak etme, ben biliyorum.
Evet. Abi şu an üç kuş üç bin üç yüz elli.
Getireyim abi.
Başka.
Tek erkek bin beş yüz.
Tek beyaz takkalı erkek bin beş yüz. Başka. Abi başka.
Abi şimdi bir tanesine bin beş yüz geliyor. Üç tanesine üç bin üç yüz elli geliyor.
Sen nasıl istersin abi?
Abi üçünü toplu satacağım. İkisine fiyat gelmezse. Paşa dayının gönlü kırılmasın. Şu ikisine fiyat geliyor mu?
Tek, tek kişiye fiyat geliyor mu? Sen onu sor.
Şu ikisine fiyat geliyor mu? Beyaza fiyat geliyor mu? Abiler, beyler fiyat geliyor mu? Paşa dayı gelmiyor. Hakkını helal et. Abi üçünü üç bin üç yüz elliyi geçen var mı? Abi üçünü üç bin üç yüz elliyi geçen yoksa üçünü sat, sat.
Hayırlı olsun.
Abi sen Aydın abi oraya bir kutu yap. Aydın abi kaşına gözüne. Beyler buradaki kuşları sahibi gidene kadar ben kuşların sahibi gitmeden kefilim. Sahibi gittikten sonra yok hastaydı, yok keyifsizdi, yok ayağında uğur vardı. Ben kabul etmiyorum. Abi şöyle yine bir tane bozkirli.
Abi o da hazır.
Bu da hazır. Uçan bir kuş.
O da eki abi. Yavru yumurta gördü.
Eke. Yavru yumurta gördü. Abi beş yüz lira. Abi beş yüz.
Devam abi.
Dişi. Devam.
Sen bana yirmi ver o zaman.
Abi beş yüz.
Bir tane de giriş yap.
Abi beş yüz.
Bir tane de giriş yap.
Abi beş yüz gelir mi? Abi geliyor mu? Son kez. Abi gene şöyle bir kara bir dumanlı. Kanatları hazır.
Şey getirsene.
Bu da böyle bir vaziyette. Abi şöyle yine bir dumanlı daha. Bu da oyunlu.
Abi ikisi eş. Onların dişinin götünü yumurta var dedi.
Dişinin götünde yumurta ver. Çok güzel bir boz dişi beyler bakın.
Oo güzelmiş.
Kibar bir dişi. Kanatları da yeni gelmiş.
Abi o bozda boşalttı kendini. Verdi ayaklı.
Beyler bakın gök de oyunlu.
Abi gök yavru çok dayını başladı. Çok da güzel yakın yakın giriyor.
Beyler gök yavru yakın yakın kendini yapıyor.
Kanatlarını yeni değiştirdi.
Kanatlarını yeni değiştirmiş.
Ayağında markam var. Sıkıntı yok.
Ayağında markası var. Abiler, beyler. Tane tane fiyat gelsin. Abi tane tane fiyat gelsin. Abi ne geliyor? Toplu tek fiyat gelir mi? Abi fiyat gelirse çalışacağım. Bakın boz dişi çok güzel beyler. Kibar bir dişi. Abi geliyor mu?
Abi beğendiğiniz var mı? Evet, bir tanesine beş yüz geldi.
Abi bin yüz altı verme buraya.
Abi beş yüz geldi. Abi satılacak kuşlar. O ne derse desin. Abi kuşlar satılacak. Orayı duymayın, beni duyun abi. beş yüzü geçen var mı?
Abi dumanlar on bin lira verdim aldım lan. Hiç Emre'nin kuşları onlar.
Bir parmağı da ördek beyler, bak yapışkan. Şöyle ördeğe parmağı bilen varsa şöyle yapış, yapışık yani.
Perdeli.
Perdeli. Tek parmağı perdeli beyler. Çok güzel fındık bir dişi.
Abi o boz işe bakabilir miyim?
Bakın abi bakın ama para verecek mi?
Vermezsem
Tamam hadi çabuk çabuk baksın para ver. Abi başka herkese baktırmıyoruz beyler, haberiniz olsun. Abi bir tanesinin beş yüzü var, geçen varsa söylesin, yoksa satıyor. beş yüzü geçen var mı? Var mı? Son kez. Sat, sat. Dım. Al abi. Abi.
Buraya
Bilmiyorum abi. Bakmak isterseniz bakın. Sonradan bana diyorlar hasta, yok diyorlar şu var, yok bu diyorlar, ben canım sıkılıyor. Abi şöyle uçan bir gök. Ayağında markası da var. İçinde perdanı da yapıyor. Abi beş yüz lira. Abi beş yüz lira. Abi beş yüze de bunu satıyorum. Abi geçen var mı? beş yüz elliye satıyorum. Var mı? beş yüz elliye sat. Tamam. beş yüz elli. Abi başka? Abi üç kuş kaldı. üç kuşa fiyat geliyor mu? Tek, çift, toplu. Abi geliyor mu? bin yüz diyen var mı üçüne? Abi üçüne bin yüz. Dişinin götünde yumurta var. Bilginiz olsun. Oyunlu. Oyunlu dişi. Bozkirli de oyunlu. Bu kuş da oyunlu. Abi. bin yüz lirası var. Üçünü bin yüz liraya sat. Abi var mı geçen? Var mı geçen? Sattım. Al oğlum şunu. Altından tut, açılıyor.
Kime gitti?
Para. Beyler erkeğin güzeline bakın, benden yakışıklı bak. Dişi mi la bu?
Benden yakışıklıları mezarda abi.
Bak abi bak.
Vay maşallah.
Ne kuşlar gelmiş bugün, yemin ediyorum bak. Kuşlar tüyden çıktıkça güzelleşmiş. Bak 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 bak. Ay maşallah bak.
O da erkek.
Erkekli dişili beyler, o kuş dişi. Beyler dişinin güzeline bakın beyler. Abiler. Dişiye bir bak dişiye. Vay maşallah, o da oyunluymuş lan. Beyler oyunlu.
Maşallah.
Abiler bakın, bu da oyunlu. Abiler kuşları takip edin abi. Bu da oyunlu. Abi. Bu da oyunlu. Abi takım takım iki bin lira. Abi takım takım iki bin lira. Abi gelir mi?
Kuşlar güzelmiş.
Abi beğendiniz var mı?
O kapıda kim o? Emre bir su alsana yengenden, mavi su getir. Su içen varsa sor, ona da getir. Abi fiyat geliyor mu? Takım takım iki bin lira. Abi takım takım iki bin lira gelirse çalışırım abi.
Hadi erkeğine bin lira ver.
Evet, erkeğe bin lira geldi. Dişiye bin lira gelim abi. Abi erkek beyaz erkeğe bin lira geliyor.
Beyaz değil, beyaz değil.
Dumanlı kirliye mi? Özür diliyorum abi. Evet, boz dumanlı kirliye bin lira geldi. Abi dişiye bin lira gelim abi. Dişi de oyunlu. Cuvalamışlar. Damızlık kuş. Güzel bir kuş. Oyunlu. Abi geliyor mu? Abi gelirse çalışırım, duyarım. Abi tek erkeğe satma imkanımız var mı? Çift ver diyor abi. Abi dişiyi isteyen var mı ayrı? Abi bin lira bin lira. Gelir mi? Abi dişi ayrı fiyat gelmiyor mu abi? Fabrika dişi abi, fabrika. Fabrika dişi. Erkek tohum. Abi geliyor mu? Abi geliyor mu? Abi son kez.
Ay maşallah, beyazlar ne güzelmiş abi.
Beyazlar da yemin ediyorum benden güzel ha.
Erkek ne biçimmiş lan. Ay maşallah.
Erkeğe baksana oğlum.
Kimin lan kuşlar?
Beyazlara bin yüz ver.
Abi bin yüze vermezler ya.
Dayı erkek tek olur mu ya Salih abi?
Çalan vermez vallahi.
Erkeğe tek verirler mi abi erkeğe?
Vallahi vermezler daha.
Dişinin mankeni yeter.
Dişi de on numara, erkek de on numara, ikisi de damızlık. Güzel kuşlar çıkar altından.